Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanada ee, şu anda soğumaya başladı. Eksileri ufak ufak yaş- yaşıyoruz, hissediyoruz. Bu soğuk gitgide tırmanacak burada. Haberiniz olsun. Arayüz değişmiş herhalde canlı yayının, ona bir <laughs> odaklanamadım. Ee, şu anda Kanada'da ee, tam anlamıyla kış başladı. Kar, ondan sonra yani akşamları kar atıştırıyor ama ana yollar açık. Ee, ve sıcaklık da eksi derecelere kadar düştü. Kanada'ya gelecek arkadaşlara şimdiden söyleyeyim. Kışlıklarını sağlam alsınlar. Ona göre hazırlıklı gelsinler. Ee, birkaç tane soru var. Onları e, cevaplayayım. Ve ondan sonra e, sizlerin soruları olursa burada onları cevaplamaya çalışacağım. Bildiğim kadarıyla tabii ki. Ee, en son bu gelen ailelerin nasıl geldiğini sormuşsunuz. Arkadaşlar, onların nasıl geldiğini e, YouTube'da anlatılmaz. Ondan dolayı anlatılamayacağı için e, kusura bakmayın. Bunun için e, Instagram üzerinden irtibata geçerseniz nasıl geldiklerini size anlatabilirim. Ee, onun dışında Kanada'da şu anda her şey yolunda. Kanada ile alakalı bir sıkıntı yok. Yani ben yine söylüyorum, Kanada'ya gelmeyi düşünen arkadaşlar Mart başı ve Nisan sonu gibi burada işlerin açılacağını unutmasınlar. Ona göre gelsinler. Şimdi gelir, gelirlerse de o tarihe göre kendilerine bakabilecek şekilde e, bütçeleri olsun. Çünkü o tarihte e, yani Mart, Nisan gibi kendilerine bakmaya başladıkları zaman e, şey olarak, ekonomik olarak zorluğa girmezler. Ve bir yıl civarında burada bir yerde çalıştığınızda, kendinizi kanıtladığınız zaman kışın iş bulmama derdini, yani iş bulabilir miyim bulamaz mıyım derdi ortadan kalkıyor. İster istemez referanslarınız oluşuyor. Ondan dolayı e, benim size tavsiyem Mart ve Nisan arasında gelmeniz. Tabii geldiğiniz zaman yapacağınız işler nelerdir? Bunları da çok iyi şekilde şey yap. Uber istiyorsanız, DoorDash istiyorsanız, ne bileyim bu şekilde delivery uygulamaları istiyorsanız, yani yemek taşımacılığı, yolcu taşımacılığı uygulamaları istiyorsanız bunların günü zamanı yok. İstediğiniz her dakika gelip burada uygulamaları açıp ona göre e, devam edebilirsiniz. Ha, inşaat sektörü olur, ne bileyim fabrika e, şeyi olur. Bunların hepsinin e, açılış ve kapanış sezonları.
Halloween'den, e, e, Halloween'dan sonra yani Cadılar Bayramı'ndan sonra işçi alımları durdururlar. Çünkü o elindeki işçiyle yetinmeye çalışır. Sağlam kadrosu varsa sağlam kadrosuyla yetişir. Ee, işçi zaten şu anda e, fabrikalar bölgesindeyiz, Hamilton bölgesindeyiz. Ha, elinde sağlam bir kadro yoksa, kadroyu güçlendirmek istiyorsa o tarihe kadar e, işçi falan varsa onları alıyorlar, eksiklerini. O tarihten sonra herkes ufaktan bir şey çekiyor. Hani e, gemicilik tabirinde bir şey var ya, kızağa çekmek. Kızağa çekiliyor ve ondan sonra herkes orada e, o kızakta e, tamiratlarını, şeylerini görüyor. Yani bu muhasebe dönemine girdiği için böyle oluyor. Bilginiz olsun. E, yoksa Kanada'da iş fazlasıyla var. Bilginiz olsun. Özellikle inşaat sektörü olsun, e, otomotiv sektörü olsun çok fazlasıyla e, şu anda iş sektörüne, yani işçiye ihtiyacı olan sektörler. E, uzaktan çalışmak isteyen arkadaşlar, evden çalışmak isteyenler, e, I T yani yazılımcılık işleriyle uğraşan arkadaşlar evden çalışabilirler. Selamun aleyküm ve aleykümselam. E, yani e, ben yazılım işlerini biliyorum diyorsanız, siz de uzaktan çalışırım diyorsanız buraya geldiğiniz zaman I T yapabilirsiniz. Kanada'da ya bize göre her şey yolunda. Ee, ama yani e, biz şu anda birazcık e, iyi durumdayız. Ondan dolayı bize göre her şey normal. Daha yeni gelmiş insanlar birazcık Kanada'da sıkılabilir. Ondan dolayı e, şey yapabilirler. Da, yani şu Mercedes bir hata yaptı da birazcık içimden ona sayıyordum. Kusura bakmayın, toplayamadım orada. <laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Bir damla kar yağdığı zaman trafik felç oluyor. Bilginiz olsun. Yani bir tane kar yağdığı zaman e, acayip bir şekilde trafik felç oluyor. Bunu size açık ve net söyleyeyim. Yani Kanada'da e, buradaki bir Kanadalı'yı Türkiye'ye götürelim, saat dört ile beş arasında Avrupa'dan Anadolu yakasına geçemez. Ben size bu kadar söyleyeyim. Yani e, şoförlük şeyleri çok düşük. E, onun dışında gelen sorular üzerinden sizlere şunu da söyleyeyim. Ehliyet konusunu söylüyorsunuz. Ehliyet konusu şu an için gündeme geldi ve gündemde duruyor. Kanada'da ehliyet değiştirmek için sıkıntılı durumlar başladı ama e, daha net bir yürürlüğe girmedi. Sadece gündemde. Yani bu gündeme şunu da söyleyebilirim. Gündeme şu anda e, hem C on ikiyi aldılar, hem ehliyeti aldılar, hem öğrenci durumlarını aldılar. Bundan dolayı şu anda irtica durumlarını zorlaştırmaya çalışıyorlar. İrtica sürecini uzun tutmaya çalışıyorlar. Sebebi yeni gelecek kişilerin içerisinden kendilerini seçmesi. Yani kendi işimize yarayan kişileri seçelim, diğerleri önemli değil tarzında seçim yapabilmek için şu anda süreçlerin hepsini uzattılar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, onun dışında da arkadaşlar şey yok. Yani Kanada'da her şey normal. Varsa sizin sorularınız, sorularınızı cevaplayalım. Aklıma gelen soruların hepsini tek tek böyle cevaplayacağım. Ha, dediğim gibi yeni gelen arkadaşların hangi yollarla geldiğini buradan söylemek olmuyor. Ondan dolayı Instagram üzerinden iletişime geçerseniz nasıl geldiklerini size anlatabilirim. Oradan da siz e, kendiniz değerlendirebilirsiniz. E, pahalı bir e, şey, bilginiz olsun. Yani cidden pahalı bir şey. O konuda sizlere hak veriyorum ama bilmiyorum. Onun dışında arkadaşlar e, Kanada'da nerede kalınır, nerede yaşanır tarzında bir soru vardı. Yani nerede kalınır, nerede yaşanır, ne yapılır tarzında bir soru vardı. Ben size sadece şunu söyleyeyim. Kanada'da ben Kanada'ya gelirken Excel dosyası açtım. İş durumlarını yazdım. Nerede hangi işler var? Yapabileceğim işleri yazdım. Bunu çok iyi bir şekilde araştırmasını yapmanız lazım. Ben genellikle gelirken zaten inşaat işine yöneleceğimi ee, bildiğim için inşaat üzerine seçtim. İnşaat üzerine Calgary vardı, Toronto vardı, Hamilton vardı. Ee, ondan sonra e, British Columbia vardı, yani Vancouver vardı. Bunların hepsini tek tek yazdım. Ondan sonra bunlardaki e, okul durumlarına bak. Çünkü çocuklarımız için geliyoruz. Okul durumlarına baktım. Okul durumlarına göre de, okul puanlarına göre de bu değerlendirmeyi daralttım. Ve ondan sonra da bu e, süreçte ne kadar az para harcayabilirim, ne kadar e, şey yapabilirim, onları tek tek yazdım. Nerede ev kirası daha ucuz, nerede e, alım daha kolay tarzında bunları yazdım. Yani benim e, ilk şeyimde Calgary çıktı. Çünkü e, vergi yüzde beş, burada vergi yüzde on üç ve orada e, inşaat sektörü cidden çok fazla büyüktü. Yine büyük, yine büyümeye devam ediyor. E, ama orada beş milyon nüfus var. Burada e, nereden baksanız yirmi yirmi beş milyona yakın nüfus var. Ondan dolayı arz talepten dolayı burası bir tık daha fazla e, şey yapıyor. Ama burada da inşaat sektöründeki çalışan sayısı çok fazla olduğu için yani birazcık iş e, bulma konusunda e, yeteneklerinize ve tecrübelerinize dayalı olarak, e, referanslarınıza dayalı olarak iş alabiliyorsunuz. Onun dışında Araştırmayı yaptım. Benim araştırmalarımda Calgary çıktı. Ve ben Calgary'ye yerleştim. İlk yerleştiğim yerde ee, Calgary'de okul puanları falan, çocuğumun okul puanı on üzerinden dokuz nokta yedi, dokuz nokta sekizdi ve her sene bu puanları alıyordu. Ondan dolayı o okul e, çok çok iyiydi. E, kızımın okulları da yedi küsürlerdeydi. Yani lisede e, yedi sekiz bulduğunuz zaman hiçbir şekilde düşünmeyin. Lise konusunda oralar çok daha iyi. E, çünkü yedi sekiz lise için çok iyi bir puan. Ama ilkokul için e, dokuz ve dokuz üzerine bakın. Yani sekiz buçukta sekiz buçuk ve üzeri diyelim. E, çünkü ilkokullar birazcık daha sıkıntılı oluyor. Ondan dolayı e, yani öğrenim konusunda sekiz buçuk ve üzerine bakın. Ee, birçok arkadaşımız işte her gün bu kadar yol gidiyorsun, geliyorsun. Ya arkadaşlar, bu kadar yol gitme sebebimiz işin bize uzak olması ve orada ee, bizim Türkiye'deki gibi Türk şeyine göre söyleyeyim, kırk tane ee, bir apartmanda kırk tane daire var ve bu daireden çıkan herkesin ee, çıktıktan sonrası ee, yenileme yapılıyor, parkesi yapılıyor, mutfak dolabı yapılıyor, ee, elektrik işleri var, ee, alçıpan işleri var. Bu işler yapılıyor. Bundan dolayı yani iş için her gün gidip geliyoruz. Aşağı yukarı yüz yirmi kilometre, yüz otuz kilometre. Yani gelen soruların hepsi bu yöndeydi. Yani birçoğu böyleydi. Ya her gün gidip gelmene değiyor mu? Yani değmese kimse bu kadar kahrı çekmez. Yani her gün bir buçuk saat git, bir buçuk saat gel, üç saat yolculuğu çekmez. Ee, Kitchener bölgesine gidiyorum Niagara'dan. Yani Niagara bana göre güzel. Ee, Niagara'da kar yokken Kitchener'da ee, bir e, yarım litrelik su boyunda kar vardı. Aha şimdi yine yollarda kar yok. Ama Kitchener'a gittiğimizde görürsünüz her tarafta fazlasıyla kar var. O da buranın artık ee, kuzeyinde mi kalıyor diyeyim, kutuba mı yakın diyeyim bilmiyorum ama bayağı bir orada kar oluyor. Ee, burayla alakalı sorularınız varsa sorun arkadaşlar. Ben gelen soruları cevapladım diye düşünüyorum. Yani yine söylüyorum, arada e, kaçıran arkadaşlarımız vardır. Bu yeni yol ile alakalı gelecek arkadaşlar, buradan e, bunların hiçbirisi anlatılmaz. Açık seçik bir şekilde anlatılmaz. Çünkü burası YouTube e, bir video paylaşım platformu. Buradan bunları anlatamazsınız. Bunu anlatamıyorum herhalde. Burada e, öyle yasa dışı, yasa içi şeylerin hepsi böyle noktası noktasına anlatılmaz. Ondan dolayı Instagram üzerinden iletişime geçerseniz orada konuşup anlatabilirim.
Ha, birkaç kişi ne iş yapabilirim diye sormuş. Ee, ya ne iş yapabilirim dediğiniz zaman arkadaşlar bunun ucu bucağı yok. Sizin Türkiye'de yaptığınız iş önemli. Türkiye'de ne iş yapıyordun? İnşaat işi mi yapıyorsun? Burada da inşaat işini bir iki görmeye yaparsın. Ben size bunun garantisini veririm. Çünkü daha basit. Çok daha basit. Ee, şeyle uğraşmıyorsun. Betonla uğraşmıyorsun. Temeli haricinde. E, alçıpanla uğraşıyorsun. Isı yalıtımla uğraşıyorsun. Zaten e, alçıpanı vurduktan sonra evin içerisini kapatmış oluyorsun. Dışarıdan da e, cephe içi kapattıktan sonra evin içerisi bildiğiniz sıcacık, yani fırın gibi oluyor. Ondan dolayı yani maksimum kışın bile e, evin iskeleti yapıldıktan sonra bir ay içerisinde komple sıcakta çalışabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ee, onun dışında e, yani diğer işler konusunda da ilk gelen herkese önereceğim şey, eğer ki hiçbir mesleği yoksa, Türkiye'de öğretmendir, Türkiye'de polistir, Türkiye'de emeklidir. Buraya geldiği zaman yapacağı tek iş ilk başta delivery'dir. Yemek dağıtımıdır. Ama bunu da şey yapmayın, günlük iki yüz elli dolar civarında para kazanabilirsiniz. iki yüz iki yüz elli dolar. Ama bunu meslek haline getirirseniz arkadaşlar, ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Daha burada, e, daha değişik alanlara atılmanızı, e, önünü kapatıyor. Çünkü sizi devamlı orada tutuyor. Yani kilitliyor oraya. Oraya kilitlediği zaman siz diğer alanlara gidemiyorsunuz. Sabah sekizde bir giriyorsunuz. Akşam saat sekize kadar çalışıyorsunuz. Akşam saat sekizde çalıştığınızda bu sefer de şey bitiyor. Zaman bitiyor. Zaman bittiği için siz oraya bağlı kalmak zorunda kalıyorsunuz. Ondan dolayı e, bakın şu vardı. E, yeni gelen bir arkadaşımız vardı. Konuştuk. E, o arkadaşımıza da söyledim. Sizlere de söyleyeyim. Elinizden boya gelir, elinizden alçı işleri gelir, elektrik işleri gelir buraya göre. İşte o zaman arkadaşlar, o zaman direkt şey yapın. Nedir onun ismi? Facebook Marketplace üzerinden ilanlar verin. Bunlar yapılır, bunlar yapılır, bunlar yapılır tarzında. Çünkü oradan yakın çevrenizdeki işler haricinde bulunduğunuz bölgedeki işler de gelir. Bölgedeki işleri de almaya başladığınız zaman ilk etapta yani ucuz ucuz işler verirsiniz, ucuz ucuz fiyatlar verirsiniz. Maksat şey oluşturabilmek, çevre oluşturabilmek. Çevreyi oluşturduktan sonra fiyat durumunuzu güncelleyebilirsiniz. Ama çevrenizi oluşturana kadar bu fiyat durumunu, fiyat skalasını olabildiği kadar e, dar tutun. Ondan sonra bu e, fiyat durumunu güncelleyebilirsiniz.
Ee, onun dışında valla gelen sorular benim hatırladığım kadarıyla bu kadardı. Sizlerin soruları varsa sizlerin sorularını alayım. Yoksa da e, soruları buradan cevaplamış olalım. Bu videoyu böyle arşive atalım. Gelen arkadaşlar buradan izlemiş, dinlemiş olsunlar. Öğrenciler soruyordu, e, geldiğimizde kaç saat çalışabiliriz? Arkadaşlar e, sizin çalışma zamanınız kısıtlı. Günde dört saat diyebiliyorum. E, haberiniz olsun. Günde dört saat diye e, kısıtlı bir çalışma süreciniz var. Çünkü sizin e, çalışma izninizde de bu yazıyor ve bu şeyinizde de belli oluyor. Ondan dolayı dikkat edin. Günlük dört saat diye biliyorum onu da. Onun dışında sizin de sorularınız yoksa arkadaşlar Kanada ile alakalı yayını burada kapatalım. Başka yayınlarda görüşürüz o zaman. Bakalım, bekleyelim, sorular var mı yok mu birazcık. Yoksa görüşürüz. Yani gelen soruları buradan cevapladım ki bu soruları belki bir başka kişi daha sorur. Sorar. Ondan dolayı e, sormalarından daha ziyade buradan videoyu izleyerek ha bak burada buymuş, burada buymuş diye akıllarındaki bu soruları da cevaplanmış olur. Veya da ben direkt işte son e, canlı yayını izleyin deyip yazıp geçiyorum. E, çünkü neticede yani günde en aşağı otuz kırk kişi yazıyor ve bunların hepsine tek tek e, zaman ayırmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı anlayışınıza sığınıyorum. E, soru gelmediği için görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Sorularınız için ee, Zorlukanadayolu et Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Oradan ben sizle iletişime geçerim. Ve yazan herkesle iletişime geçmeye çalışıyoruz. Bilginiz olsun. E, atladığımız kişiler varsa şimdiden özür dilerim. Ama yazan herkese bir şekilde görüş, geri dönüş yapmaya çalışıyoruz. Çünkü e, insanları buradan güvendirip oradan cevap vermemek gibi bir lüksiyatımız yok. Ondan dolayı görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.